Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetiyle ilgili pek çok haber yaptık. Ve burada da kime anlatalım derdimizi diyen pek çok emeklilikte yaşa takılan, kısaca EYT'li var. Derdini anlatamayan sadece onlar değil. Şimdi bakın bir de yaşa takılan albaylara.
Bu beceriksiz iktidar emeklilikte yaşa takılanlara Türk ordusunun göz bebeği albaylarımızı da ekledi.
2020 yılında sadece kara kuvvetler için söylüyorum 650 civarında albay emekli edildi. Bu sene bu rakam 113 civarında. Tazminat yok, maaş yok.
Emeklilikte yaşa takılan milyonlara albaylar da eklendi. Onlar hem SGK'nın hem de TSK'nın yaşına takılan askerler.
Zorunlu emekli ediyor ve diyor ki sen yaşa takıldın, ben sana maaş ödeyemem diyor. 40 yaşında, 41 yaşında, 42, 43, 44 yaşında emekli olan albaylar meydana geldi.
15 Temmuz darbe girişiminden sonra KHK ile generalliğe terfi için 5 yıl bekleme şartı kaldırıldı. Bir yıllık albaylar da artık Yüksek Askeri Şura'ya girebiliyor. Bazıları generalliğe yükselirken terfi alamayanların pek çoğuysa kadro fazlası sayılarak yaş kararıyla emekli ediliyorlar ama bu kez de SGK emeklilik için yaşınız erken diyerek onlara maaş ödemiyor. Üstelik içlerinde çok başarılı oldukları için erken terfi alarak genç yaşta albay olanlar da var. Yıllarca maaş almayı bekleyecekler.
Dağda teröristlerle mücadelede canını ortaya koymuş albaylarımız general olmayı beklerken işsiz bırakıldı.
Yıllarca vatanı için canını ortaya koyan albaylar erken emekli edilince gelirsiz kalıyorlar. 100 günün sonunda sağlık güvenceleri de bitiyor. Eşleri çalışmıyorsa kendileriyle birlikte ailelerinin de sağlık güvencesi kalmıyor.
Bu üç albayımızın eşi şu an kanser tedavisi görüyor. Bir reçetesi 1000 lira yaklaşık olarak.
Şu anda zincir marketlerde kasiyerlik yapan, işte alışveriş merkezlerinde güvenlik görevi yapan, güvenlik amirliği yapan, onlar gene iş bulabildikleri için şanslı olanlar. Yani büyük bir çoğunluğu da iş bulamıyor. Bu sefer akıllara tabii ki en yakınınızdan bile şöyle sorular geliyor kafalarına. Acaba FETÖ'cü mü?
Aslında FETÖ ya da başka örgütlerle bağlantılı bulunan albaylar zaten TSK tarafından belirlenerek ilişikleri kesiliyor ve yargılanıyorlar. Erken emekli edilen albaylarsa halen TSK'ya bağlılar.
Emekli subay kimlik kartlarını taşıyorlar, işte kendi şahsi silahlarını taşıyorlar, ordu evine gidiyorlar. Ama hep açıklayamadıkları bir şekilde neden emekli edildiği konusunda mahcubiyet hissediyorlar.
600'ün üzerinde albay niçin emekli edildi? Kimlere yol açmaya çalışıyorsunuz?
Gerekçeyi kimse bilmiyor. Peki yargıya açık mı? Yaş kararları yargıya kapalı.
Son 4 yılda 1200 ila 1500 arasında emekliye sevk edilen albaylar var. %20'si emekli maaşını elde edemeyen genç albaylar oluşturuyor.
Yaş kararları gizli olduğu için kara, hava ve deniz kuvvetlerinde toplamda kaç albay erken emekli edildi, gelirsiz ve sağlık güvencesiz kaldı tam bilinmiyor. Ama sayıları her yıl artıyor.
Bu yüzden SGK'ya karşı yargı mücadelesi veriyorlar.
Konu Anayasa Mahkemesi'ne getirildi. Bizim duyumumuz Milli Savunma Bakanlığımızın bu konuda yasal düzenleme üzerinde çalıştığı yönünde. Ancak meclis gündemine gelemedi bu düzenleme.
Emeklilikte yaşa takılan albayların sorununu meclis gündemine CHP'li Çetin Arık taşıdı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yanıtlaması için soru önergesi verdi.
Üniformasının üzerine cübbe giyen, sarık takan, devletine değil de tarikat liderine sadakatle bağlı amirali ödüllendirirken Türk subayını niçin ekmeksiz bırakıyorsunuz?